Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada süpürge sesi gelebilir. Annemin sesi, babamın sesi, telefon sesi, kapı sesi gelebilir. Ve komşu sesi. Zil sesi de gelebilir. Bugün arkadaşlar Peri Casusları Part 2'sini çekiyorum. Yani bölüm 2 birinci sezonunu çekiyorum. Bölüm 2. Bu videoda, bu bölümde Işıl şimdi bir bölümde sabah kalkıyorlar. Ablası gizliden evden çıkıyor ve gizli sırrını yapıyor. Işıl da onu takip ederek gizli sırrını ortaya çıkıyor ve ablası her şey patlıyor. Onu izleyeceğiz. Hemen o zaman başlayalım. Abla nerede kaldın? Ay geldik kardeşim, geldim geldim ya. Kardeşimden nefret ediyorum. Ben yemeğimi yiyeyim. Sen çık dışarıya bilirsin abla. Tamam. Kardeşimden nefret ediyorum. Yok, çalmamış. 2 saat sonra. Sonunda geldim be. O sırrımı şimdi yapacağım. Annemin sesi geliyor arkadaşlar. Şimdi geldim. O kişiyi beklemem gerek. Acaba ablam ne peşinde? Sırrı mı var acaba? Onu takip edeyim. Nereye gitmiş olabilir? Yemeğimi bile bitirdim. Orada bir şezlongda oturduğunu gördüm. Şezlong görüyorum orada. Hemen gitmem gerek. 2 saat sonra. Hemen gitmem gerek. Hala gelemedim ya bir türlü. 2 saat sonra. Bunu da becerdim gelmeyi. Aa, orada ne yapıyor? Oyun oynuyor arkadaşlarıyla. Oyun oynuyor. Onun arkadaşı yoktu ki. Hii, beni görecek kesin. Ay kankaya gerçekten. Ben de biliyordum ama kardeşimden nefret ediyorum ya. Ah. Gelecek mi benimle kanka? Tamam gel ya, gel gel.
Hadi gel ya, gel gel. 2 saat sonra. Gel kanka, geldik işte bizim evimiz. Bak şimdi o kardeşimin eşyalarını biz alalım. O benim odama koyalım. Benim dolabıma koyalım hepsini. Ah. Kayboldu. Nerede bu ya ablam? 2 saat sonra. Abla. Neredesin? Hii, dolabımı karıştırıyor. Benim dolabım, onun dolabına koyuyor. Abla, ne yaptığını sorabilir miyim? Hı? Kardeşim, senin burada ne işin var? Dolabımı karıştırmıyorum bak senin. Söyleme abla, karıştırdım. Bakayım bak. Bak senin eşyaların benimkiler. Bak benim dolabım, senin dolabındaki benim eşyalar. Allah Allah. Seni de vereyim. Niye benden izinsiz sırrımı yapıyorsun? Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Abla. Gel buraya, kaçma dedim. Sen buradasın. Buradasın. Hemen döveyim seni. Al sana. Abla ne yaptın? Canım ya acıdı. Ay evden çıktım ya. Ne Işıl? Peri, iyi ki varsın. Teşekkürler. Nereden çıktın? Sorunum şu ki ablam beni yine dövdü. O zaman hadi videoyu bitirelim. Reklam başlasın. Şarkı başlasın. Dın. Ve video burada bitsin. Arkadaşlar gördüğünüz videoyu ben sonlandırmıştım ablası ya. Kardeşimden nefret ediyorum. Ben sonlandırıyorum videoyu. Kanalıma abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Zeynep denen kız kim acaba? O Zeynep Abdullah denen bir kız var. O kim acaba? Işıl'ın arkadaşı. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek. 100. bölümdeyim. İkinci bölümdeyiz arkadaşlar. 100. bölüm tane var. Bay bay.